Soldan alma şansınız var mı rica etsem?
Tabii ki o zaman böyle.
Aldı. Gitti.
Değil mi?
Neyse merhaba.
Baba adınız, doğum tarihiniz.
İbrahim Ali. on beş on bir doksan dört.
Sağ olun. Bastırabilir misiniz? Alo. İçeride pazar var şimdi. Bundan sonra kapatacağız birazdan. Beş altı dakika sonra. Bilemem ki şimdi.
Ee, tabii ülkemiz ve dünya bir Covid sürecinden geçiyor. Covid on dokuz süreciyle birlikte bütün dünyadakine paralel olarak Türkiye'de de kan stoklarımızda azalmalar var ve maalesef kanın insandan başka kaynağı yok. Yani tek kaynağı insan ve insanlarımızın göstermiş olduğu teveccühle, onların yapmış olduğu bağışlarla yürüyor. Kan çok işte can ver, kan ver, can ver şeklindeki kampanyamızla bütün Türkiye'de bunu başlatmıştık. Ee, Birçok sivil toplum kuruluşu destek verdi ve stoklarımızda belli bir noktaya kadar geldik. Ancak gerek bayramın araya girmesi, gerek havaların ısınmasıyla birlikte insanların tatil beldelerine doğru yönlendirilmesiyle yine stoklarımızda ciddi bir alarm seviyesine gelecek derecede azalmalar meydana geldi. O yüzden kampanya sürecini yeniden canlandırmak, yeniden süreci hızlandırabilmek adına işte farklı noktalarda Adalet Bakanlığı da bu yönde bir çalışma başlattı. Onlar da bir destek kampanyası yaptılar. Geçen gün bakanımız bizzat kan bağışında bulundu. Ve diğer kurumlar yine aynı şekilde devreye girmeye başladılar. Bugün de belediyemiz sağ olsun bu konuda bir çalışmaya destek oldu. Ve belediye önünde bu kampanyamızı devam ettiriyoruz. İlerleyen süreçlerde de biz halkımızdan kan bağışına ilişkin daha böyle hassasiyet göstermelerini, daha böyle Kızılay'a teveccühte bulunmalarını bekliyoruz. Düzenli olarak zaten sürekli kan merkezimizin olduğu valiliğimizin yan tarafındaki binada düzenli kan alımı her zaman gerçekleşiyor. Aracımızı da talep halinde farklı noktalarda ama ilçelerimizde ama işte resmi kurumlarımızda ama işte büyük işletmelerin olduğu yerlerde belli bir oranda eğer bir bağış yapılacağı konusunda bir şey olursa, talep olursa biz buralara yönlendiriyoruz.
Peki insanların bir tedirginliği var. Hani kan verirken virüs bana da bulaşabilir, edebilir diye. Bununla ilgili ne gibi tedbirler var?
Yani o tereddütleri giderme noktasında biz net bir şekilde hem çalışanlarımızı düzenli olarak testten geçiriyoruz ve onun dışında buraya gelen vatandaşlar için Hem esnek çalışmayla normal kapasitesinin altında belli oranda kişiyi içeri almak suretiyle hem dışarıda sosyal mesafe ve hijyen koşullarına uymak kaydıyla gerekli tüm önlemleri almak şartıyla zaten yapıyoruz işlemleri. Hamdolsun Covid sürecinin başladığı bugüne kadar da ilimizde bu yönde en ufak bir şey yaşanmadı, olumsuzluk yaşanmadı. Bundan sonra da yaşanmaması için de her türlü gerekli tedbiri alıyoruz.
Yani vatandaşlar güvenerek gelip Kızılay'a kan verebilir diyebilir miyiz?
Net bir şekilde diyebiliriz. Bugüne kadar yani olduğu gibi bundan sonra da aynı şekilde, çünkü titizlikle ve hassasiyetle çalışmaları ekibimiz, arkadaşlarımız yürütüyor. Doktorlarımız, diğer sağlık çalışanı personellerimiz düzenli olarak kontrollerde, zaten onların kontrolünde gerçekleşiyor. Dolayısıyla en ufak bir tereddüt yaşamasına gerek yok diye düşünüyorum ben.
Bir yolu açalım abi be.
Iftardan önce de burada üçte yedi arası.
Bekleyin dışarıda mı?
Yani onlardan alacağım. Yandan.
Hayırlı işler. Hayırlı işler, kolay gelsin. İyiyim abi. Kolay gelsin. Çekim yapıyoruz. Abi alalım içeri. Alalım. Şey mi? Şey yapıyoruz, çekim yapıyoruz.
Pardon.
Abi.